Edremit Kitap Fuarı dördüncü gününde vatandaşları kitap ve edebiyatseverler ile buluşturmaya devam ediyor. dördüncü Edremit Kitap Fuarı'nın dördüncü gününde C H P Parti Meclisi üyesi Umut Akdoğan, gazeteci Saygı Öztürk ve Murat Ağırel de fuara ilgi gösteren kitapseverlerle buluştu. Söyleşinin moderatörlüğünü de üstlenen Akdoğan, Murat Ağırel'in son kitabı, Parsel Parsel ile Saygı Öztürk'ün abisine anlattığı Vali Bey kitabını dikkatlere sunarak, Vali Bey gerçek bir devlet adamıymış, ilçelere, köylere dolmuşta otobüste gidermiş. Ankara'yı parsel parsel satan beyefendi ise makamına tahsil edilen arabaları makamdan kovulduktan sonra üç yıl iade etmedi. Vali Bey halkının içinde korumasız dolaşırmış, parselci ise üzerine yumurta atılmasın diye korumalarına sığındı. Vali Bey devletin demirinin tonunu, çimentosunun torbasını, hatta doktorların yazdığı ilacın adedini kontrol ederken parselci har vurup harman savurdu, dedi. Türk Hava Kurumu'nun hesaplarında kırk paralık, bir kuruş açık bulunca bunun peşini bırakmayan İsmet İnönü'nün Mustafa Kemal Atatürk ile aralarında geçen diyalogları da kitapseverlerle paylaşan Akdoğan, o gün kırk paranın peşine düşenlerin izinden sapanlar dört uçağı uçuramadılar, dedi. Yazar Murat Ağırel de Parsel Parsel kitabını anlattı. Gazeteci yazar Saygı Öztürk de yaptığı konuşmada etik yasasının çıkarılması gerektiğini belirterek,
Şu şunu soyuyor, bu bunu soyuyor, bir takım soyanlar falan belli. Ama at izi it izine karıştı diyorsanız artık bunun içinden çıkılmaz bir hal aldığı da ortadadır. Ve biz Türkiye olarak da bunun kıskacı içerisindeyiz. Görüyoruz ki kamudaki yolsuzluklar da dönem dönem boyut değiştirerek de devam ediyor. Mesela bunlara baktığımız zaman bin dokuz yüz ellili yılları araştırdığımızda siyasetçilerin bankaları soyduklarına tanık oluyoruz.
Edebiyata başka bir bakış açısı, çelişki ve sarsıntı, konulu söyleşide yazar Barış İnce, günümüzde İslam ve Gerçekler konusunda yazar Mustafa Cemil Kılıç, yeni çıkardığı Yolun Ortasından Sesleniyorum kitabı ile televizyonların ünlü ismi Onur Büyüktopçu sevenleri ile buluştu.
Popüler kültür bunların başında e, geliyor. Bir de insanlar ne izlemek istiyorsa ona göre bir şeyler hazırlanıyor. Ama farkında mısınız bilmiyorum, artık Türk televizyonlarında komedi dizisi yok. Ve gerçekten insanlar komedi dizisi izlemek istiyor. Evet, yapanlar var. üç bölüm dört bölüm sürüyor, yayından e, kalkıyor.
Gazeteci yazar Ümit Zileli, medya dünyasında dün ve bugün, yerelde ve genelde sosyal demokrasi, konulu söyleşide C H P milletvekili ve parti meclisi üyesi Yunus Emre ile gazeteci yazar Necdet Saraç'ın konuşmaları ilgiyle izlendi.
Ee, günlerce bu işbirlikçi paydaşlardan bahsettim yazılarımda. Eski yazılardı bunlar. Biraz güncelledim ve özellikle de şu üst başlıkla duyurdum. Dedim ki Bu adamlar yeniden baş vermeye başlayabilir. Bir hatırlatma yapmamız lazım. Bunlar kimdir? Bunlar nasıl satmışlardır kalemlerini, nasıl kırmışlardır kalemlerini? Bunları görmeniz lazım.
Yaşadığımız sel felaketleri bize geçmişteki bazı olayları da hatırlattı arkadaşlar. Değerli dostlarım. Görmüşsünüzdür. Bugün sosyal medyada sıklıkla gündeme geldi.
Fuarın dördüncü gününde Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz da fuarı ziyaret etti.